Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Ve fevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Elfu elfi salatun ve elfu elfi selamun aleyke ya Resulallah. Elfu elfi salatun ve elfu elfi selamun aleyke ya Habiballah. Elfu elfi salatun ve elfu elfi selamun aleyke ya Emine vahillah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi'addi evrakil eşcar ve amacil bihar ve kataratil emtar. Teberra'tu min havli ve kuvveti ve raca'tu ila havlike ve kuvvetike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya Allah, ya Halak, ya Bari, ya Musavvir, ya Melik, ya Kuddus, ya Selam, ya Mümin, ya Müheymin, ya Gaffar, ya Kahhar, ya Fettah. Allahümme bihurmeti ismikel azami ve bihurmeti esmaikel husna en terzuqana l-ihlâse fil kavli vel amel ya Rabbil alemin. İlahi ya Rabbel alemin ve ya ekremel ekremin, bizlere ihlasla anlatmayı, cemaatimize hüsnü istifadeyi nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Bizi nefsimizin şerrinden, şeytanların şerrinden muhafaza eyle ya Rabbi. Her iki cihanda bizleri mes'ud ve bahtiyar eyle ya Rabbi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yevme ye'ti ba'du ayati rabbike la yenfa'u nefsen imanuha lem tekun amenet min qablu ev kesebet fi imaniha hayra. Kul intazirû inna muntazirûn. Sadakallahu azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül haşimiyyül kerim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem La takumu sa'atu hatta tatlu'a şemsu min mağribiha fe izâ tala'at ve ra'âha nâsu âmene men aleyhâ fezâlike hîne lâ yenfa'u nefsen îmânuhâ lem tekun lem tekun âmenet min kabl. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ve nataka Habibullah bi asdakil makal ev kemâ kâl. Aziz ve muhterem bay, bayan, dinleyici kardeşlerim, bugünkü dersimiz Kıyametin büyük alametlerinden olan güneşin batıdan doğuşu ile Dabbetü'l Arz hakkında olacaktır. Okuduğum ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu ne buyuruyor? يَوْمَ يَأْتِي بَعْضُ آيَاتِ رَبِّكَ. Rabbinin ayetlerinin biri olan güneşin batıdan doğmuş mucizesi meydana geleceği gün daha önce iman etmemiş olan efendim iman etmemiş olan yahut imanında ihlas ve tevbe, salih ameller gibi bir hayır kazanmamış olan hiçbir şahsa o günkü iman ve ihlas, tevbe, efendim salih ameller fayda vermeyecektir. Yani la yenfa'u nefsen lem tekun mümineten qablu imanuha ba'du ve la nefsen lem teksib qablu ma teksibuhu ba'du. Yani daha önce efendim mümin olmayan bir nefse imanı ona fayda vermez ve daha önce salih amelleri işlemeyen kimselere yaptıkları salih ameller de fayda vermeyecektir. Evet. <clears throat> Evet. İşte o güneşin efendim doğuşu ile ilgili Peygamber aleyhissalatü vesselam, yani batıdan doğuşu ile ilgili ne buyuruyor? Efendim güneş batıdan doğmadıkça kıyamet kopmayacaktır. Güneş batıdan doğduktan sonra insanlar onu görecek ve herkes imana gelecektir. Ama o gün artık tevbe kapısı kapanmış olacaktır. Hiç kimseye efendim o iman ona fayda vermeyecektir. Evet. Peygamber aleyhissalatü vesselam <clears throat> diğer bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurur. İnne min qibeli mağribi şemsi baben meftuhan arduhu seb'une sene. Fela yezalu zâlikel babu meftuhan littevbeti hatta tatlu'a şemsu min nahvihi. فَإِذَا طَلَعَتْ مِنْ نَحْوِهِ لَمْ يَنْفَعْ نَفْسًا اِيمَانُهَا لَمْ تَكُنْ آمَنَتْ مِنْ قَبْلُ اَوْ كَسَبَتْ ف۪ي اِيمَانِهَا خَيْرًا. Evet. Şüphesiz güneş battığı yer tarafında yetmiş yıllık mesafe genişliğinde açılmış bir kapı vardır.
Güneş o kapı tarafından doğuncaya kadar o kapı tevbenin kabulü için daima açık olacaktır. Güneş o kapı tarafından doğunca daha önce iman etmiş olmayan veya imanında ihlas, tevbe, salih ameller gibi bir hayır kazanmış olmayan hiçbir kimseye o günkü imanı, salih amelleri fayda, tevbesi fayda vermeyecektir. Evet aziz kardeşim, tevbe kapısı o zaman kapanmış olacaktır. Artık efendim hiç kimsenin tevbesi kabul değildir. İmanı efendim kabul değildir aziz kardeşler. Ve efendim <clears throat> e, rivayetlere göre tabi yani ayetu tulu'i şemsi min mağribiha yani. Yani seeltu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma ayetu tulu'i şemsi min mağribiha. Huzeyfe radıyallahu teala anhu diyor ki ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e sordum, acaba alameti nedir? Yani güneşin efendim batıdan doğuş alameti nedir? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki tetulu tilkel leyletu hatta tekuna kadre leyleteyn. Efendim o gece iki gece gibi uzun olacaktır. İbn Abbas radıyallahu teala anhuma'dan rivayete göre efendim en tetula kadre selasi leyali. Üç gece kadar uzun olacak ve fefezi'an nas, insanlar tabii ki korkacaklar. Ondan sonra camilere hücum edecekler. Ondan sonra efendim o güneşin efendim e, doğuşunu yani doğu tarafından efendim bekleyecekler ama efendim demek ki üç gece kadar öyle uzun sürdükten sonra bir bakacaklar ki güneş efendim batıdan doğmuştur. Fedaccen nâsu dacceten vahide demek ki feryat edecekler insanlar. Hatta izâ sâret fi vasatis semâ recaat fetala'at an matla'iha. Demek ki efendim tam göğün ortasına geldiği zaman o zaman demek ki dönüş yapacak ve kendi efendim e, e, matla'ından, yani doğuş yerinden efendim doğu tarafından efendim e, doğacaktır aziz kardeşler. Efendim, <clears throat> bazı alimlere göre ve cumi'a şemsu vel kameru, yani bu ayete dayanarak demek ki efendim yani ay da ona efendim e, beraber olacak demek ki. Ay ayla beraber diyor efendim gelecekler tam efendim göğün ortasına kadar. Muhteriniye, muhterineyni diyor. Yani bazı efendim, efendim müfessirler ve cümi'a şemsu vel kameru ayetini öyle efendim tefsir ederler aziz kardeşler. Evet. E, bu mesela ne zaman efendim e, olacaktır? Onu ancak tabi Allah bilir ama yani demek ki efendim o güneşin doğuşu e, emri bil maruf yapılmadığı zaman, efendim nehy anil münker yapılmadığı zaman güneş diyor efendim e, batıdan doğacaktır ve tabi artık kıyamet e, kıyametin efendim yaklaşması çok yaklaşmış, yani çok az kalmış olur. Efendim, <clears throat> aziz kardeşlerim, o zaman efendim tevbe kapısı tamamen kapanacaktır ve efendim e, e, o zaman hatta efendim yesiru fi hazil ümmeti qirada ve hanazir ve hanazir Allah. Demek ki yani efendim o e, sabahın efendim güneşin batıdan doğuşu ile bu ümmette bazı mesela kimseler maymunlar haline ve domuzlar haline gelecekler. Efendim artık defterler kapanmış olacaktır. Efendim ondan sonra efendim e, tevbe kapısı tamamen kapanmış olacak. Evet. <clears throat> Ve e, insanlar bunun doğuşundan sonra yüz yirmi sene yaşayacaklar diyor. İnsanlar demek kalacak yüz yirmi sene. Ama o yüz yirmi sene kemikdari işrine ve mi'eti şehrin diyor. Yani yüz yirmi ay kadar olacaktır.
Efendim, kema fi sahih Müslim tabi. La tekumu saatu hatta tekune senetu keşşehri. Yani sene bir ay kadar efendim, o kadar yani kısalacaktır. Demek ki daha önce de biz efendim bahsetmiştik yani efendim Deccal'ın zamanında da demek ki yetekarabu zaman demiştik yani. Zamanlar efendim kısalacak, efendim günler kısalacak, seneler kısalacak efendim. Aa. Evet. Ve Hazreti İsa aleyhi aleyhissalatü vesselam tabi bereketiyle efendim günler yine eski halini alacak ve Hazreti İsa'nın efendim e, vefatından sonra, dünyadan ayrıldıktan sonra yine mesela efendim e, o günler demek ki azalacaktır. Evet. Demek ki güneşin batıdan doğuşundan sonra yemkusun nasu ba'de tulu'i şemsi işrine efendim ve mi'ete sene, yani demek ki yüz yirmi sene kalacaklar. Fakat o yüz yirmi sene yüz yirmi ay kadar olacak. Evet. Evet, e biz efendim daha önceki dersimizde dünyanın kendi ekseni etrafındaki hızı saatte bin altı yüz yetmiş kilometredir demiştik. Dünyanın güneşin etrafındaki dönüş hızı ise saatte yüz yedi bin kilometredir demiştik. E demek ki yani hızlanınca o zaman demek ki günler de kısalır, seneler de kısalır, ömür de kısalır aziz kardeşler. Evet. Evet. Aa, <clears throat> aziz kardeşlerim, ondan sonra biz görüyoruz ki eserlerde Dabbetü'l Arz çıkacaktır. Dabbetü'l Arz. Aa, ha, o gece yani hani üç gece kadar ya, o zaman demek ki efendim, e, namazlar da ona göre kılınacaktır. Yani bir geceyi hesap etmeyecek, iki gecenin efendim o namazları efendim e, takdir ederek yani e, zamanlamasını yaparak yani miktarını efendim hesap ederek efendim beş vakit namazlarını kılacaklar yani. Hani Deccal'ın zamanında bir sene efendim hani efendim bir, bir gün bir sene efendim kadar olacak demiştik. Efendim e, ona göre tabi e, yani namazları e, efendim e, Yani ona göre takdir ederek namazlarını kılacaklar. İşte buna göre de bu üç gece kadar bir efendim bir gece, ona göre de o namazlar kılınacaktır. Evet. İşte <clears throat> ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu Dabbetü'l Arz hakkında ne buyuruyor? Nestaizu billah ve izâ vaka'al kavlu aleyhim ahracna lehum dabbeten minel ardı tukellimuhum ennen nâse kânû bi âyâtina lâ yuqinûn. Evet. O kıyametin kopmasıyla ilgili sözün vuku'u için vuku'u iyice yaklaşıp onlar üzerine gerekli olduğu zaman biz onlara azap vermek için yerden öyle büyük, müthiş bir dabbe çıkaracağız buyuruyor. Ve izâ vaka'al kavlu aleyhim ahrecna, çıkarırız. Lehum dabbeten minel ardı. Tükellimuhum, onlara konuşacak. Evet. O onlara gerçekten yani efendim ennen nâse kânû bi âyâtina lâ yuqinûn. O mesela Dabbetü'l Arz onlara gerçekten insanların kıyamet alametleriyle, özellikle hele mesela Dabbetü'l Arz'ın çıkışıyla ilgili efendim, ayetlerimize yakinen inanmamakta bulunmuş olduklarını kendilerine söyler. Tükellimuhum, onlara konuşacak. Efendim, ennen nâse kânû bi âyâtina lâ yuqinûn. E tabii ki efendim, inanmıyorlar demek ki. Efendim, ve o Dabbetü'l Arz onlara anlatacak. Hatta diyor tunadi bi a'la savtiha. En gür sedasıyla diyor. Efendim, her tarafa duyuracak şekilde efendim, konuşacaktır. İnsanlara Arapça konuşacak. Fasih Arapça ile konuşacaklar aziz. Konuşacaktır. Evet. Evet. Yani bu efendim sözün vuku'u demek ne demektir? Yani seddu babil imani ve tevbeti demektir. Demek ki iman ve efendim tevbenin kapısının efendim artık kapanacağı efendim zaman demektir yani. O demektir yani. Demek ki bu kavl, bu söz efendim onu ifade ediyor. Artık tevbenin kapısı kapanacağı zaman efendim biz onlara bir dabbeyi çıkaracağız. Müthiş efendim, büyük efendim bir mahluktur efendim, bir dabbetül arz işte yeryüzünden çıkaracak. Kimisi Mekke-i Mükerreme'den, kimisi başka yerlerden rivayetler vardır. Evet. Evet.
<clears throat> Ve onun için unukan müşrifen ey tavilen yani. Yeraha men bil meşriki kema yeraha men bil mağribi yani. Öyle mesela uzun bir boyu, boynu olacak ki o adeta yani efendim bulutlara değecek kadar ve yeraha men bil meşriki yani doğudaki insanlar efendim onu görecekler, batıdaki insanlar onu görecekler. Ve laha vechun kevecil insani. Efendim onun efendim yüzü insanların yüzüne benzer. Ve onun, onun kagası işte nasıl bir kagadır tabi. Yani demek ki kuşların kagasına efendim benzer. Ve efendim tüylüdür, yumuşak tüylüdür. Efendim ma'a asa Musa, Hazreti Musa ala nebina aleyhisselam asası vardır. Ve hatemu Süleyman aleyhisselam, Hazreti Süleyman'ın da efendim demek ki yüzüğü vardır. Ve insanlara insanlara efendim e, yani e, demek alametler koyacak. Nişanlar koyacak. Efendim aa, nasıl? Mümine efendim demek ki e, onun yüzünü parlatacak. Kennev kevkebun durriyun yani. Ve onun gözleri arasında mümin diye yazılacaktır. Kafirin efendim gözleri arasında da kafir diye yazılacaktır. La yudrikuha talibun ve la yencu minha harib. Yani hiçbir kimse ona ulaşamaz ve hiçbir kimse de ondan kurtulamaz. Evet aziz kardeşler. Aa. Her renkte onda mevcuttur. Her iki boynuzu arasında bir farsah kadar vardır. Farsah yani sekiz kilometrelik mesafe demektir. Evet. Onun için daha rişun ve zagabın, küçük ve yumuşak kıllar, tüyler vardır. Ve efendim e, e, hayvanların ayak efendim, ayakları, tabanları vardır onda yani. Onun efendim kuyruğu yoktur. Ve laha lihyetun. Onun efendim e, e, sakalı vardır, kuyruğu yoktur. Evet.
Tehrucu fi ahir zamani. En son zamanda demek ki güneşten sonra, güneşin efendim, batıdan doğuşundan sonra inde fesadin nasi efendim ve terkihim evamirillahi, Allah Celle Celaluhu'nun emirlerini terk ettikleri zaman, insanlar bozulduğu zaman, efendim, hak dini değiştirdikleri zaman işte o zaman çıkacaktır. Ve kimisi kile min Mekke'te ve kile min gayriha. Kimisi Mekke'den, kimisi başka yerden çıkacak. Evet, aziz kardeşler. Evet. Aa, demek ki Hazreti efendim, Musa'nın asası ve Hazreti Süleyman'ın da yüzüğü vardır. Feteclu vechel mümini bil asa demek ki asa ile müminin yüzünü parlatır yani. Ve takdimu enfel kafiri bil hatemi yani. Efendim, ve mührü kafirin burnuna vurup damgalar yani. Efendim. Hatta öyle bir hal olur ki hatta mesela efendim enne ehlel hivai diyor. Yani öyle ki oba halkı efendim, toplanacak da bu ya mümin diyecek bu. Yani ya mümin, ey mümin, çünkü yazılıdır. Efendim, ve yekulu haza ya kafir ve şu da ey kafir diyecektir. Yani demek ki onların gözleri efendim arasında bu efendim yazı yazılacak. Evet. <clears throat> Evet. Aziz kardeşlerim, tabi bu da tabi büyük bir efendim bir alamettir. Efendim, İzâ lem ye'muru bil ma'rufi ve lem yenhev anil munkeri, yani bu efendim emri bil ma'ruf nehy anil münker olmadığı zaman bu çıkacaktır. Efendim. Evet. Ee, hatta İbn Mesud diyor: İzâ mâtel ulemâ'u ve zehebel ilmu ve rufi'al Kur'anu. Efendim, demek alimler ölecekler. Efendim, ilim kalkacak, Kur'an kalkacak. İşte o zaman efendim bu dabbe çıkacaktır. Tükellimuhum konuşacak. Bir mesela kıraate göre efendim teklemuhum yani. Demek ki müminlere konuşacak, kafirlere de onları yaralayacak diyor o manada. Evet.
<coughs> Kimisi de efendim diyor ki o efendim dabbe diyor, efendim cüssastır diyor. Cüssasa yani hani efendim Deccal, Deccal'dan bahsederken ondan bahsetmiştik aziz kardeşler. Evet, e, ondan sonra tabii ki biz yani efendim bize ne düşüyor? Bize işte efendim hazırlık düşüyor. Efendim, kıyamete hazırlık, ölüme hazırlık düşüyor. Kıyamet gününde efendim e, dört şeyden efendim biz efendim e, sorulmadıkça efendim mahşer yerinden ayrılamayız. Evet. Efendim, e, onları da biz anlatmıştık biz dersimizde. İşte ömrümüzden sorulacak, efendim, gençliğimizden sorulacak, efendim, ilmimizden sorulacak, malımızdan sorulacak aziz kardeşler. Evet, bu sorulara cevap hazırlayalım. Evet. Evet. Ee, daha sonra efendim tabii ki kıyamet efendim, e, efendim artık yaklaşmış olacaktır. Bu efendim eserlerimize baktığımız zaman bu güneşin mesela batıdan doğuşuyla Dabbetü'l Arz mesela efendim çıktıktan sonra efendim yani çok az kalacaktır aziz kardeşler. Evet, kıyamete az kalacak. Aa. Evet. Ma halkukum ve la ba'sukum illa ke nefsin vahidetin. Evet. Sizin yani efendim, yani ey dirilişi inkar eden insan kafir, sizi yaratmak ve sizi diriltmek Allah'a göre hiç de zor olmayıp bir canı yaratıp diriltmek gibi basittir aziz kardeşler. Ma halkukum ve la ba'sukum illa ke nefsin vahide. İnna Allahe semi'un basir. Allah Celle Celaluhu her şeyi duyan, her şeyi görendir. Evet. Yevme yeb'asuhumullahu cemi'a feyunebbi'uhum bima amilu ahsahullahu ve nesuhu vallahu ala kulli şeyin kadir. Evet. Vallahu ala kulli şeyin şehid. Evet. Evet.
Allah'ın yani onları topluca dirilteceği ve yapmış oldukları kötü şeyleri, fiilleri kendilerine bir bir haber vereceği o korkunç gün onlara anlat ki o korkunç günü. Anlat ki Allah onların yapmış olduğunu tek tek sayıp yazdırmış. Onlarsa onu unutmuşlardır. Evet, Allah Celle Celaluhu her şeyi şeye hazırdır, nazırdır, şehittir, bilendir, efendim, şahittir, hazırdır. Evet aziz kardeşler. Evet. <coughs> Böylece tabii biz efendim bu e, dersimizi de efendim e, sonlandırmış oluyoruz. Allah Celle Celaluhu e, bizi ve cümle ümmeti Muhammediye Aleyhisselatü Vesselam'ı efendim, amel defterlerini sağ elinden alanlardan eylesin ve e, kıyamet için efendim daha tevbe kapısı efendim, kapanmadan önce bizi ümmeti Muhammediye'yi tevbeye, tevbe etmeye muvaffak kılsın ve yüzümüzü ak olanlardan eylesin. Cennetiyle, cemaliyle bizi müşerref eylesin Rabbül Alemin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in Livaül Hamd denilen sancağı altında hepimizi haşr ve cem eylesin. Lillahil Fatiha.